Kemeraltı Çarşısı'nı sadece İzmir'de değil, Türkiye'de, Avrupa'da bilmeyen yoktur. Mutlaka İzmir'de yaşayan beş milyon vatandaşın ve İzmir'i ziyaret eden herkesin bir şekilde yolu düşmüştür Kemeraltı'na. Koruyup kollayacağımız, hani halk tabiriyle derler ya, pamuklara saracağımız bir yerdir aslında. Avrupa'nın en büyük açık hava alışveriş merkezidir Kemeraltı. Tarihi dokusuyla da. Peki hak ettiği yerde mi? Hak ettiği şekilde mi daha doğrusu? Akşam saat altıdan yediden sonra özellikle kışın e, Kemeraltı'ndan yani Çankaya Basmane tarafından Konak'a ya da Konak'tan Çankaya Basmane tarafına Kemeraltı'nı kullanarak geçtiniz mi? Issız ve ürkütücü oluyor. Herkes cesaret edemez oradan geçmeye. Terk edilmiş bir şehir edasında Kemeraltı akşam saatlerinde. Işıklandırması, altyapı çalışmaları vesaire. Peki Kemeraltı hak ettiği seviyede mi derken gündüz vakti alışveriş için gidenler, o e, ucuz tekstil malzemeleri, elimizdeki değerin farkında mıyız anlamında söylüyorum. Ucuz tekstil ürünlerinin sokaklara taştığı, hanutçuluğun had safhaya ulaştığı, kalitesiz alışveriş mekanlarının doldurduğu Kemeraltı'ndan bahsediyorum. İşte Kemeraltı ile ilgili size e, bir köşe yazısı okuyacağım efendim. Çünkü Kemeraltı Çarşısı biliyorsunuz UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınmıştı. Fakat kalıcı listeye dahil olmak için bu yıl Kültür ve Turizm Bakanlığı tarihi liman kentimiz İzmir ve Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezi olan Kemeraltı yerine İznik'i tercih etmişti efendim. Siyasi bir karar oldu, siyasiler tarafından, İzmir'deki siyasi figürler tarafından konuşuldu vesaire, çok da eleştirildi. Ama bir bakıma da iyi oldu. İşte iyi oldu dedirten bir köşe yazısı. Çok da gerçekçi bir köşe yazısı okuyacağım size efendim. Hürriyet Gazetesi köşe yazarı Sıtkı Şükürer yazmış efendim. Kemeraltı'na çuvaldız. Değerler keşfedilmeye muhtaçsa takdirin gecikmesi normaldir. Kemeraltı'ndan söz ediyoruz. sekiz dokuz bin esnafı ile iki yüz kırk hektara yayılmış tarihi çarşımız. iki bin yirmi yılında Basmane Kadifekale, Eski Smyra, Yeşilova ve Yassıtepe höyükleri ile birlikte Kemeraltı Çarşısı UNESCO Dünya Mirası geçici listesine alınmıştı. Kalıcı listeye dahil olmak için bu yıl Kültür ve Turizm Bakanlığı tarihi liman kentimiz yerine İznik'i tercih etti. Belki de çeki düzen verme adına iyi oldu. Tabii ki arkeolojik höyüklerimiz için tıpkı Bergama ve Efes'te olduğu gibi ilave bir düzenlemeye gerek yok. Ama Kemeraltı dünya vitrinine çıkartılırsa zannedilmesin ki Barcelona ve Napoli gibi yabancı turistin hayran olacağı bir etki yaratır.
Az sayıda tarihi binaların restorasyonu genele yakın harap halleri ortadan kaldırmaya yetmiyor. Esnafına öz eleştirisel bir gözle bakıldığında otantik değerlerini koruyan ve sayıları giderek azalmış olanlar bir yana, geriye kalanların aşırı vasat, vasatlığı bu çarşının acı gerçeğidir. Ucuz tekstil ürünlerinin yollara taşılarak çığırtkanlarla satıldığı, fişin faturanın hak getire olduğu, akşam karanlığı çökünce ıssız ve ürkütücü bir havaya bürünen bir UNESCO adayından söz ediyoruz. Üst ve orta gelirliler nezdinde cazibesini çoktan kaybetmiş, kuru kalabalıkların esnafını memnuniyetsiz kıldığı, lezzetli olmalarının kifayet ettiğini zannettiğimiz lokantalarıyla Kemeraltı nasıl dünya mirası olabilir? Tarihi liman kenti derken sosyologların raporlarıyla Kemeraltı ve yöresi bu kentin çöküntü alanıdır. Buraları kentimize gelmiş Güneydoğulu, Suriyeli, Afgan nüfusunun ilk durağı ve ilk fırsatta terk ettiği yerlerdir. Tabii ki bu denli bir ümitsiz vaka değildir Kemeraltı. Ancak daha alınacak çok mesafesi vardır. Öncelikli olarak bu yerlere gençliğin ekilmesi elzem görünüyor. Onların enerjisi pekala öğrenci yurtları yatırımları ile Kemeraltı'na hareket getirebilir. Kemeraltı'nın geceleri de yaşayan bir yer haline getirilmesi son derece önemli. Tıpkı Urla, Alaçatı gibi sanat sokakları, kaliteli yeme içme mekanları, kafeleri ile ışıl ışıl bir tarihi olan bir eski şehir hüviyetine büründürülmelidir. Kemeraltı'nın içinde yaşayan özel zanaat sahipleri bu sayede değerini bulur. Otantik kimlik tarihi çarşıya bambaşka bir kıymet katar. Hele Agora ve kısa bir süre sonra ortaya çıkartılacak tiyatrosu apayrı bir cazibe merkezi olacaktır. Kemeraltı Çarşısı, valilik, belediye ve Tarkem gibi kurumların katkısıyla rehabilite edildikçe tarihi ibadethaneleri ile inanç turizmi yönünden de bir çekim merkezi olmaya adaydır. Bu bölge herkesin farkına vardığı gibi bu kentin jokeridir ve çok özel bir mücevheridir. Eğlencenin, gastronominin, cep sinemaları, tiyatroları ile kültürün yoğunlaştığı Kemeraltı geç kalmış bir kent odağıdır, diyor Sıtkı Şükürer köşe yazısında, Hürriyet Gazetesi'nde.
Alın bu köşe yazısını. İzmir'deki bizi yöneten yetkililer, sivil toplum örgütleri, kanaat önderleri, belediye, valilik, kuruluşlar, alın defalarca okuyun bence. Elimizdeki mücevheri nasıl değerlendirebileceğimizi çok doğru anlatan bir yazı.